Anasını satayım. Adam boyu çalı şey var, ot var arkadaşlar. Ekilip biçilen yerler değil buralar. Bir buraya ekmiş adam. Bizim arabamız jip değil. Jip olsa buralara gelirim ben. Traktörün olduğu yerde kadar gelirim de. O yüzden arabayı yolda bırakıyoruz. Yürüyoruz. O da bizi öldürüyor. Buna formülü yürüyeceğim. Şurada bir hayvan var ama domuz da olabilir. Dede. Burada domuz var içeride. Duyuyor musun sesi? Domuz var, domuz. Gitme gitme. Domuz var. Isırır. Ne yapacak diyor. Gitme o taraflara, gel buraya. Ha? Orada eşeliyor bir şeydir o. Ha?
Dede bunlar neydi?
Ne?
Neydi bunların adları?
Köhek, köhek.
Köhlek. Nereden çıkardı acaba?
Ama eski değil galiba ya, yeni galiba.
Değil mi? Şunda haç var. Doğru, yeniye benziyor.
Acaba ki bunu elli sene önce yapılan bir sorun mu?
Köhlek.
Ben şunu al, ben doldurayım.
Oldu.
Bakayım iyi şey, su varsa dolduracağım, yoksa gideceğiz.
Sanki şu ileride de su vardı dede.
Ya bu, bu daha iyi. Çok oradan geliyor. Bizim hakim yerden geliyor. O, o şeyin, onun köhekleri.
Selamünaleyküm. Afiyet olsun.
Afiyet olsun, afiyet olsun. Eyvallah sağ ol. Ne yapalım böyle? Ne yapalım? Neredesin?
Sasçı. Böyle dik mi dedi böyle bu?
Dik dik. Dik dik bu.
Mezar taşı da. O çağda
Bak bu yana şey ayağı ayağı bu yana.
dede bu yalnız mermer bu ya.
Berber he.
Mermerden bu. Bu gayrimüslim mezar olabilirmiş.
Ya bir şey çıkmadı. Yer kaya bak abi.
Hı.
Bunun altı aslında bir aşağı kaya kaya ana kaya.
Aşağısı yani ha.
He he. Gece eksik ya saat ikide ikide üçte bıraktık gittik.
Buraya baktınız mı buna?
Ya bastık her tarafına bastık abi eşlik falan böyle. Böyle buraya eşlik. Buraya eşlik. Buraya, bu, kocaman bir yer yaptık ya. O da mermer galiba. Ama sen bu döndürdüğün bu ha mermer değil bu şey. Küp küp bu.
Küp.
Bak o da küp.
Hmm.
Bu çok tarihi bir mezarmış dedi bu.
Onu bilemem. Burada bir mezar dolusu para var. Bir mezarda para var yani. En dolu ya aşağı bir yer. Bunu İstanbul'dan veriyor benim o şeye, sakallıya veriyorlar. Yani değmez kıymet değil mi? Değer mi?
Yok canım, ne kıracaksın değil misin? Kırmaz. Kırmaz. Acaba diyorum bir bir heykel gibi bir şeydi de bunun sütuna da benziyor değil mi dedi?
Tabii tabii sütun sütun şakası ya. Zaten sütun abi.
Ha, sütun bu da doğru diyorsun. Ama iki tarafı da aynı işte. Sütunun bir tarafı kalın olur, bir tarafı ince olur. Bu iki tarafı da aynı.
O, o yanı, o yanı ince, bu yanı kalın da bu yanı biraz kalın.
Evet.
Bu, bu yanda fazla şey yok.
Evet, burası biraz daha kalın. Şöyle. Evet, bu altı burada.
Üstü burası.
Bu ne biliyor musun dede?
Ne?
Lahit mezarlar var ya, böyle büyük şekilli gayrimüslim mezarlar var ya, onlardanmış bu.
Ee, bak bak buradan aşağısı gömüktü, tamam mı abi?
Evet.
Bak orada
Anıt mezar, anıt mezar pardon. Anıt mezar taşı bu.
Vazirle, vazirle mi ne diyorlar o? Atatürk'ün mezarına ne diyorlar?
Ondan daha farklı. Yeri de buradaymış ama
Şurada, şu ağaçta bir şey var, o ne ya? Bak, bak gene
hangi ağaçta?
resmini çekme. Sanki <laughs>
Evet arkadaşlar. Ama zamanla soygun yemiş, bir parçası da şurada kalmış. Burada kazı yapılmaz dostlar. Sadece buraya sizi gösterme amaçlı geldik. Buraya herhangi bir kazı yapılmaz. Ne o dede?
böyle şeyler bazen ne yapıyor biliyor musun? Ağaca para koyuyorlar ya, o kabarıyor öyle. Onlar zannettim o değil yani.
Ağaçta iz mi diyorsun?
Hı hı.
Olur olur, zaten bu ağaç kurumuş.
Yok yok o değil.
Harbiden o iz ne ki ya? Reçine mi akıtmış acaba oradan? O dubur yerden.
Abi işte bu öbür yerlerde para oluyor bazı bazı. Bak abi şunlar da eski. Bak abi şunlar da eski.
Tabii canım. Bunlar eski şey ya, Osmanlı mezarları. Şurada bir şey daha var ama. Bu gayrimüslim mezarlığının üstüne bizimkiler gelmiş de buraya mezar yapmışlar. Neden? Bunlar çok eski mezarlar baksana.
Bu nerede Müslüman mezarı? Dede gel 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 bak adam ne yapmış gel. Bu ağaç mı çizmiş acaba bu? Allah Allah.
Ne bu ya?
Baksana. Ağaç çizmiş. Ne ki dede bu? Görüyor, görüyorsun değil mi?
Ne bu?
Sanki ağaç dalı yapmış oraya. Ona benziyor. Bizim Müslüman mezarlarında böyle şey olur mu?
Olmaz.
Olmaz değil mi? Ne mezarı peki bu?
Onu bilemem abi de bir şey diyemem.
Şunu kaldırsak içinde yılan çıkar mı ki?
Bir, bir dakika dur. Ya ne yılan çıksana.
Isırır ısırır.
Ya gel baba ya. Şunu
Ben yılandan korkuyorum. Tıs yapıyormuş. Bırak elleme bırak. Belini arasın bırak. Kalsın.
yok yok. Bu, bu, burada adam var abi.
He?
Bu adam değil mi?
Nerede adam ya?
Hı? Adam tabii ya.
Hani adam ya?
Değil mi adam?
Yok be.
Allah Allah. Adamın ağzı gözü gözü, gözü var işte orada. Bak şu gözünün biri, şurada biri, şurada burnu.
Nerede ya? Vallahi sen onu anlamlandırdın mı? Ben hiçbir anlam çıkartamadım ondan.
<laughs> Adam da o, o dandik yılanı görüyor, bunu göremiyor.
Açıkçası. Vallahi göremedim.
Ya arkadaşım ben öyle görüyorum. Benim gözlerim öyle. Gördü yani. Acaba bu, bu mu acaba ya?
Böyle Müslüman mezarının üstündeki şekli hiç görmemiştim ben. Müslüman mezarlarında Arapça dua olur.
Ya Müslüman da.
Değil mi yani?
Yok ya bu.
Fatiha olur.
Acaba bu aradığı bu mu acaba ya? Hı?
Burada sakın kazı mazı yapmayın ha.
Abi.
Çarpılırsınız bak.
Ya bir dakika dur ya. Ben şunu resmi çeksene ya.
Çektim çektim çektim. Bak bunun arkasındaki nerede bari?
Ya sen şu geriden bak bakayım gel geriden bak gel.
Nerede?
Gel gel sen gel geriden bak bakayım. Sen şuradan bak bakayım.
Bak yok.
Adamın bak bu adamın ayakları şu şey yani böyle bir yani bak şu, şu kafası bak bu kafa.
He oraya dolanmış mı diyorsun yani? Ağaca mı yapışmış diyorsun?
Ha ha ha.
Ha olabilir.
Adam abi o ya.
İki tane pençe izi var. Ama bu, bu da derin değil mi işte ya? Suda mı işte bu?
Bu yanda bir şey yok.
Belki de bu da öyle bir şeyin, bir yapının parçasıydı dedi. Buraya getirdiler, bunu mezar taşı diye koydular.
Olmaz, olmaz öyle şey, olmaz.
Ha?
Olmaz. Mezar taşını getirmezler buraya.
Mezar taşına benziyor adam, sökmüştür bir yerden getirmiştir bunu.
Yok abi, yok ya. Özel mezar yapılmış bu ya. Mezar taşı yapılmış. Nereden söküp getirecek şimdi? Türkler yapmaz onu. Bunu bil yani.
Ya biraz dolaşalım bakalım.
Ya bunlar Müslüman mezarı, tamam.
Bak bunlarda öyle bir şey yok. Böyle hep Müslüman mezarları.
Diyorsun ya.
Ha?
Hemen geldim buraya gidelim diyorsun ya.
Yok buradayım. Sen diyorsun sen. Sen yapıyorsun onu, ben yapmıyorum. Kusura bakma.
Ama buraya çok geldim ya.
Geldiğinde gitmem bir oluyor.
İnsan.
Geliyoruz bismillah, çantaya çıkıyoruz, hadi gidelim. Lan neye geldik biz buraya?
Burada ne yaptın şimdi sen söyle bakalım ya.
Ya baktık işte o.
Yararlı Yani sana göre.
Bana göre hiç yararı yok da işte en azından görüyoruz yani. İnsanlara göstermeye çalışıyoruz. Bak burada sütun... Dede.
Şey
Ha?
güzel var ya, yapacaklar var burada. Çok güzel taşlar var, armutlar.
Bak burada... Bak burası eski eski bir şeymiş, anıtmış. Bak bu bacak da burada, görüyor musun? Sütun ayağı da orada. Demek ki onun zamanında tahrip ettiler eski zamanlarda. Onun parçaları dağıldı.
E bu onun, onun parçası mı diyorsun?
Bence oradan çıkmadır o da.
Ya buraya gelmez o ya.
Ya dede getirir adam, öküzle çeker bunu ya. Belki orada da adam buraya çekti onu traktörle.
Hadi. Hadi gidelim.
Dur şuna sağa sola bakalım bakayım daha ne parçası var. Bunun sağ solunda bazen yazılar olur. Bunda yok. Bak bunun altında da delik var.
Var ya sen var.
Acaba bu sunaklarına niye delik yapıyorlar onu merak ediyorum. Su aksın diye mi acaba?
Şimdi o şeye gidemeyiz. Gidelim mi ya?
Ya orada şimdi traktör var.
Tamam.
Traktör yoksa bakarız da.
Yok kadın traktörü içeri çekti canım.
O zaman yürü gidelim. Boş ver. Oraya kimse yokken geliriz. Vay be, canım anıt mezarı parçalamışlar.
Abi senden rica ediyorum.
Hı. Evet.
Şu makineyi yaptır.
Ya dede yaptıracağım, yaptıracağım.
Yaptır makineyi. Ben seni iki yere götüreceğim.
Ustasını bulamıyorum, ustasını.
Hani bulduydun ne oldu ya?
İşte onu götüreceğim de ona götüreceğim bakayım. Ya makine komple gider.
Ya makine kafa yapacaksa makine ne korkuya gidiyor.
O yani o kafa komple gider. Gitsin zaten kırık.
Şimdi bak ben şimdi benim param olsa aynı makineyi ben üç bin dört bin liraya alırım.
Evet. Hangisini?
Senin makinen gibi.
on beş bin lira o makine şimdi. <clears throat>
Eş kullanmış kullanmış.
Kullanım, <clears throat> kullanmış olsun.
Bu adam bunu hiç kimseye vermedi, kullandırmadı manyak.
Kim?
Duruyor, hala duruyor. Bizim çocuk hasar
Ondan bir çocuk olmaz.
sat dedim. Paraya dayansın sana, para, para dayamadım. Dedim sana çocuk onu çok harcıyor. Çok.
İyi yapıyor.
Ya,
Ha?